En azından polise silah patlatmadık.
Bir de onu yapsaydın ya.
Yok memurum, öyle şey yapmam ben.
Sonra dört duvar arası telli çaylar.
Aynen.
Diyorlar karanlıklar sokaklarda istenen tüm suçlar üstüne kalacak.
Şşş, gel buraya gel. Gel buraya gel. Amına kodum çocuk, gel buraya.
Adaleti sağlar. Yasa dışı yollar he. Tarafını seç, el verdi gençlere kafanıza sıkacak. Karışır mahalle karışır işler. Kazası belası 10 sene döşek. El kadar çocuklar eroine düşer. Edibese çek kenara ya da bariyere dal. Bu ne biçim iş böyle kariyere bak.
Öldü.
Ne çözdüysek dayı yarı yarıya çek. Sokakta alay var çarı yarıya. Ah bak hele amca, ellerde dönerler yüzde maske var. Namertin olursa yeraltı yollar. Onu vurmak bel altı olmaz. Ha, ha, hayatın elinden aldıkları var.
Çaldıkları var.
Bu dünya hain, her yanı zalim mazlumlara dar.
Amına kodumun çocuğu seni. Amına kodumun çocuğu seni.
Suç seni kaderin makineye al.
Amına kodumun çocuğu. Yürü lan, yürü lan.
Ne yapıyor lan bu? Bunlar niye kavga ediyor?
Ananızı sikeriz orospu çocukları.
Duvar tutar anneler yas yas. Ha ha, hayatın elinden aldıkları var.
Çaldıkları var.
Bu dünya hain, her yanı zalim mazlumlara dar.